İlki sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü için sizin anlamı nedir?
Eee, bir kere işin içinde emek olan, eee, ve kadın olan her kelime, her cümle benim için çok değerli. Eee, ben kadınların gücüne, özellikle de genç kadınların gücüne çok inanıyorum. Biraz önce içeride de çok söylendi. Aslında kadın kadını desteklediği ve güçlendirdiği zaman, eee, bence yapamayacağı ve değiştiremeyeceği şey yok. Eee, o yüzden, eee, çok özel, çok güzel bir gün. Ama önemli olan bugünün artık böyle yıllardır konuştuğumuz dertlerin, tasaların artık eriyip, eee, yerine daha yenilikçi, emm, sorunlar değil ama çözümler ve o çözüm, çözümlerin çıktısını görmek istiyoruz. Umuyorum olacak o da zaman içinde.
Ee, Yeditepe Üniversitesi Women in Business Kulübü olarak düzenlediğimiz bu gecede ödül almak size nasıl hissettirdi?
Eee, ve bence her ödül çok kıymetli. Eee, çünkü içerideki konuklar da, eee, biz de, eee, ya da bir mücadelenin içinde olan herkes için aslında takdir, eee, ve kabul görmek, eee, çok değerli bir motivasyon. Eee, o yüzden ben de emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Eee, sosyal benim ve yolculuğumuza böyle önem ve değer verdikleri için. Eee, o yüzden mutluyum. Bir taraftan da öğrencisi olduğum için çok yabancı bir yerde değilim yani.
Zaman ayırdığınız için çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.